Kafayı sok kafayı.
Yaşıyor mu abi? Kıvranıyor mu şu an?
Yaşıyor yaşıyor biraz.
Yaşayacak inşallah. Bas, basın, o basınca dayanırsa.
Şu an şey yapıyoruz abi. Kalp, şu an kalp masajı. Bak.
Kaybetmez hiç. Hadi lan. Ha vallahi yaşıyor.
Tehlikeye düşmüş her canlının da abi.
Heh.
Kulağını oynatıyor mu abi?
O yüzgeci oynattı ya.
Vallahi o balık yaşar. Yok mu kova mı bir tane yaşatalım bunu ya. Aha avucun içine abi.
Abi şey yap. Kısa kes.
Bugün amına koyduk.
Balığı keseceksin sandım ha.
Video çekiyormuş dur. Su bitti.
Su versene bize şişeye, dur su. Su ver, şu şişeye su ver. Dilim dilim üzerine göre.
Sok sok abi, o şekilde yaşar o. Yaşarsa. Bakayım oynuyor mu kulakları?
Bak. Oynuyor. Bak yaşıyor, yaşıyor.
Vallahi yaşar o balık, ölmez. O balık yaşar.
Bari kuyruk üzerine koyun da arada nefes alsın abi yukarıda.
Yok ama öyle normal böyle yüzer o.
<laughs> Lelen neredesin? Kürek sen de değil mi?
Tamam bunu bak bunu yaşatırsan sana vereceğim.
Ben götürüp bırakırım baraja, sıkıntı yok. Motor var bende.
Tamam. Tamam. Başka bir kaba koyarsın.
Aa yüzgeçleri oynuyor abi.
Olur olur.
Bak canlandı.
Vallahi oynuyor, canlanacak. Abi nasip de varsa harbiden ölmez ya.
Allah Allah sen gel.
Düşün yani, helikopter almış bir de oradan getirmiş buraya kadar.